Evet. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size hamur açacağız. Böyle turuncu. Şurada kaplumbağa var. Açıyorum. Çok zor açılıyor. Şöyle göstereyim. Hemen hızlı çekeceğim. Hemen kapatacağım. Birkaç dakika oynadıktan sonra. Çünkü e, bunu video show'da yapacağım. Ondan kapı çalıyor arkadaşlar. Bakın şöyle oynuyorum. Çok eğlenceli bir şey ya. Tur mu var şunlar? Neyse. Çok kötü kokuyor bir şey. Oynuyorum böyle. Bakın. Bir saniye teyze.